Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün sevgili Yavuz hocamızla LÖ SİHİRLİ HALKALAR DÖ LÂ SOĞAN tarifini vereceğiz. Buyurun hocam, malzemelerimiz.
2 adet kuru soğan,
Evet.
1 çay bardağı nişasta, 1 çay bardağı un, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı maden suyu, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, galeta unu, sıvı yağ.
Evet hocam. Evet. Evet. Devam hocam. <laughs> Devam. Evet. Sıvı yağ. Evet. Şimdi önce bu unumuzu bir kapta, şöyle bir kapta, kabımızda, çukur bir kapta unumuzu, nişastamızı, efendime söyleyeyim, koyduk. Tuzumuzu atıyoruz bir çay kaşığı kadar. Karabiberimizi atıyoruz.
Ölçülü atıyoruz karabiberimizi.
Evet, göz kararı atalım hocam. Ne olacak? Çok şey değil. Çok atmayalım, yeter yani.
Yani.
Pişince de atabiliriz. Evet, karabiberi attık. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları karıştırıyoruz değil mi hocam?
Evet.
Karıştırıyoruz arkadaşlar malzememizi. Şimdi soğan halkalarımızı bu unumuzla karışıma döküyoruz. Soğan halkalarımızı döktük. Bu unun, güzelce unun içinde karıştıracağız bunları. Hocam peki niye yapıyoruz bugün soğan halkalarını? Siz seçtiniz.
Ya benim canım çektiği için yani.
Nusret, öyle mi?
Farklı bir tat tadayım diye istedim.
Nusret'in bir parmağı yok bu işte yani.
Nusret'in parmağı yok, evet.
<laughs> Yok. Ama biz yine ona ayıralım değil mi hocam?
Evet, Nusret'e bir tabak ayıracağız. O da bizim sağdaki adamımız yani Nusret.
Ayıracağız ona. Evet ya. Nusret'ten ses seda pek yok. Ne yapıyor? Kaytarıyor mu acaba hocam?
Vallahi kaytarabilir tabii.
Değil mi? Ona bir
Ona bir görev vereceğiz.
çağırın da bir sorun hocam. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sahaya saldık seni. <laughs> Ne zamandır bir projeyle gelmiyor.
Hı hı. O da sever, Nusret de sever soğan halkasını.
Sever o iştahlı kerata.
Yani.
Acaba restoranların önünde gezip durur mu hocalar buralarda? Bu soğan halkalarını şerit halinde kestik. Değil mi hocam?
Evet.
Şerit halinde kestik. Sonra halkalarını ayırdık. Dar tarafından geniş tarafa doğru iterseniz o halkaları yavaş yavaş itince halkalar birbirinden ayrılıyor. Hızlı iterseniz kırılıyor halka. Biz kırılsa da atmıyoruz o halkayı. Kırık, kopuk yeri olduğu halde pişirebiliyoruz.
Farklı bir tat tatacağız yani. Soğan halkası olarak.
Evet, bir tür meze de bu hocam, değil mi?
Tabii meze.
Meze olarak da geçiyor.
Hı hı.
Bunları ikişerli halkalar halinde ayırabilirsiniz. İsterseniz tekli halkalar da yapabilirsiniz. Tekliler daha biraz çıtır olur değil mi hocam?
Evet.
Şimdi bu kalan malzememizin içine maden suyumuzu bir bardak, bir çay bardağı maden suyumuzu koyduk. Ve yumurtamızı kıracağız. Hadi bakalım. Evet, kırdık. Bunu ne yapacağız? Çatalla
Çatala çırpacağız.
çırpacağız. Bize öyle çırpıcı falan gerekmez. Biz usta aşçıyız değil mi hocam?
Evet.
Çok ustayız. Ne oldu hocam burada? Yumurta kabuğunu kaçırdın gözden. Heh, yakaladım o yumurta kabuğunu. Evet. Evet, yumurta kabuğu. Bunu böyle çarpıyoruz arkadaşlar. Güzelce çarpmak lazım. Biz de ilk defa yapıyoruz bunu değil mi hocam?
Evet. İlk defa deniyoruz.
İlk defa deniyoruz. Bakalım ne kadar başarılı olacağız bunu yapmakta. Hocam sen geçen salçalı soğanda bir soğan fıkrası anlatmıştın değil mi?
Evet.
Evet. Adam soğan var mı deyip deyip geliyordu.
Evet, adam eczaneye gidiyor, soğan var mı diyor.
Evet.
Eczacı da lan burada soğan ne işe yarasın diyor. Markette diyor yani. Burada soğan işi olmaz diyor.
Evet.
Adam ertesi gün geliyor gene soğan istiyor. Lan soğan yok diyor ya. Burası eczane. Adam gene geliyor ertesi gün. Eczacı da gene soğan yok diyor. Adam gidiyor. Sonra eczacı cama yapıştırıyor. Soğan yoktur diye.
Evet hocam.
Sonra müşteri geliyor. Eczacı soruyor. Soğan ne zaman gelecek daha diyor. Eczacı da kızıyor. Ulan şimdi başlarım sana diyor. Aksına koşuyor böyle. Sinirleniyor tabii.
<laughs> Evet. Evet.
Haklı yani.
Evet. Şimdi hocam bu şeyimizi, karışımımızı yaptık.
Markette soğan var yani.
Soğanda pişirme aşamasına geçelim.
Geçelim.
Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, yağımızı koyduk, ısınıyor. Şimdi bu
Ayçiçek yağı.
halkalarımızdan atıyoruz bu hamurumuzun içine. Bunları galeta ununa batırarak kızgın yağa atacağız. İnşallah başaracağız bunu da hocam.
İnşallah.
Bizden kaçar mı hocam, biz kim ki ya?
Yani.
<laughs> Evet.
Bunları çatalla çeviriyorum hamurun içinde. Biraz hamurunu şey yapmak lazım, sırkıtmak lazım. Çok hamurlu atmak iyi olmaz. Çok kolay da bir iş değil yani hocam. Değil mi? Böyle hamurlu işlere girdin mi?
Evet. Yani her iş emek ister.
Evet hocam.
Bu da emek istiyor bu işte.
Bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bismillah hocam. Evet arkadaşlar. Biraz hamurun şeyi koyu mu oldu? Ha, hocam sık. Evet, birinci soğan halkamızı attık.
Şimdi ikinci atıyoruz.
İkinciyi atıyoruz. <clears throat> Haydi üçüncü. Evet. Ben de bir soğan fıkrası anlatayım hocam bu arada.
Anlatın.
Soğanlarımız pişerken. Şimdi bir çoban, iki tane çoban dağ başında oturmuş sohbet ediyorlar, tamam mı?
Hı hı.
Bir tanesi öbürüne demiş ya demiş sana bir şey verseler yemek istediğin bir şey sorsalar ne yemek istersin demiş bir tanesi diğerine.
Evet. O ne demiş?
O demiş ben dünyadaki bütün soğanların cücüğünü yemek isterim demiş. Bu sefer bu sormuş arkadaşına. Sen nasıl sorsalar sen ne istersin diyor. Ya birader diyor sen bana bir şey bırakmadın ki. <laughs> Sen bana bir şey bırakmadın ki diyor. Tamam mı?
Hı hı hı.
Bu fıkra ne için anlatılır hocam? Anlatılıyor. Neye misal oluyor yani? Hı hı.
Yani insanları güldürmek için.
Evet hocam. İnsanları güldürmek için fıkralar ama burada bir şey var. Bir çobanın dünyada gördüğü, tanıdığı lezzetler çok fazla değil yani, değil mi?
Hı hı.
İşte çoğu hayvanları güderken soğanın cücüğüyle zeytinini, peynirini yiyor. Cücüğünü de seviyor soğanın. O kadar bir görmüşlüğü var çobanın yani. Çobana sorarsan sana vereceği cevap bu. Yani insanlar gördüğü ölçüde tanır, ister bir şey değil mi?
Evet.
O çoban da gidip havyarlar, istakozları yeseydi belki havyar istakoz isteyecekti. Yerim diyecekti yani. Değil mi?
Evet.
Evet hocam.
Soğan güzel ya.
Bayağı hamurlu olmuş. Soğan.
Evet.
Evet, soğan bizim sevdiğimiz bir sebzemiz.
Yani soğan başka da.
Soğan da ucuzladı galiba.
Ya soğan bazı seneler çok fazla artıyor hocam.
Evet.
Onun için
Bir ucuzluyor, bir pahalanıyor.
soğana fazla güvenmeyin. <laughs> Soğan bu.
Yani tabii.
Evet, pişenler var. Koku geliyor. Onları çevirmem lazım hocam.
Evet evet.
Altın sarısı olmuş bu. Bu da olmuş. Bu da olmuş.
Altın sarısı olacak. O zaman pişti, pişiyor o zaman.
Bunu marketlerde donmuş soğan halkası olarak da satıyorlar arkadaşlar. İsterseniz, tercih ederseniz öyle de alıp yapabilirsiniz. Ben gördüm. Yani ben uğraşamam arkadaş o işle öyle derseniz o şekilde de alabiliyorsunuz. Yapabiliyorsunuz. Evet. Ama bizim gibi ustalığını göstermek isteyenler arkadaşlar tabii kendisi yapacak temelden. Doğrayacak soğanı. Değil mi hocam?
Evet.
Evet. Hocam pişirme işlemi bayağı sürecek. Burada biz keselim.
Hı hı.
Pişirdikten sonra sunumda, tadımda birlikte olalım arkadaşlarla. Evet arkadaşlar, kalan soğanları da pişirdik. Yalnız galeta ununa bulamayı unutmuştuk sizi birinci bölümde. Kapattıktan sonra gördük galeta ununu. <laughs> Kalanları galeta ununa batırarak, ona da bulayarak kızarttık. Tabii galeta unu olmasa da yenir yani, yenmeyecek bir şey diye değil.
Yani.
Galeta unu da farklı olur. Şimdi tadım yapacağız. Şey aldık.
Ketçap, mayonez,
Ketçap, mayonez. İşte şu bölümde gördükleriniz galeta unlu. Şunlar mısır un.
mısır nişastası.
Bunda galeta unu yok. Şöyle de
Ketçap, mayonez.
ketçap, mayonez. Sarımsaklı yoğurt da kullanılabilir. Yanına bunu ayran. Zevkinize bağlı artık. Coca-Cola,
Kola da olur tabii.
şalgam suyu, sarımsaklı yoğurt, ayran.
Şalgam suyu da olur. Yani
Peki hocam, tadıyorum.
tamam.
Şöyle buluyorum.
Güzel. Değil mi hocam?
Hı hı. Güzel.
Soğanın hoş tadı ağza geliyor.
Hı hı.
Bir tane daha tatsak mı?
Tadı güzel olmuş.
<laughs> Evet. Güzel. Mayonezde ketçaplı. Bir de kola olsaydı.
Ah, kola da olsun ne güzel oldu he.
Evet.
Onu arkadaş ederdi.
Evet hocam.
Mükemmel olmuş.
Soğan halkaları tarifimiz burada bitti. Hocamız Fransızcasını konuşturarak buna Fransızca bir isim başlık koyacağız. LÖ Sihirli Halkalar de la Soğan. Fransız mutfağı gibi olacak. Hava vereceğiz yani. Evet.
Herkese buradan afiyet olsun.
Evet hocam, güzel olmuş.
Hı hı.
Buyurun.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.